Muhtemelen biliyorsundur. Gerçekten tahmin edilemez ve karanlık bir yanım var.
Konuşmayı kes.
Sana bir şans veriyorum tatlım.
Ne zaman dersen.
Ne zaman?
Nesin sen?
Ben değil.
Biz Venom'uz.
Ben değil.
Venom'uz.
Hayır.
Oh.
Evet, biz.
Biz Venom'uz.
Ne? Buna çalışmamız gerekecek.
Mükemmel. Beni en iyi yerlere götürüyorsun.
Biraz mola vermeliyim.
Evrende yalnız olmamızın imkansız olduğunu her zaman biliyorduk. Ve görevimiz bunun bir sır olarak kalmasını sağlamak.
Halledelim şunları.
Ah kahretsin.
Bu Ekim'de.
Biz kaçağız. Ve pislik içindeyiz.
Rüya gibi yaşıyoruz dostum.
Ciddi misin?
Hayır.
Eddie Brock!
Bayan Chen.
Merhaba.
Peşimizde olmalarının bir sebebi olmalı.
Eddie benim yuvam. Bizi buldu. Yüce Tanrım!
Ölüm
Alt edilemeyen bir ordu geliyor.
onları ayırana dek.
Venom yaşadıkça herkes ve her şey bitecek.
Bu işten canlı çıkamayabiliriz dostum.
Eddie, zamanı geldi.
Venom. Son Dans.
Doğruyu söyle. Sence o şeyi öldürmeden ne kadar hızlı koşturabilirsin?
Öğrenmenin tek yolu var.
25 Ekim'de sadece sinemalarda.